Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için muhteşem emanet setinden özel görüntülerle geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın eğlence dolu paylaşımlarını, en özel ve en muhteşem video görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.